Bugün size D L S iki bin yirmi bire kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, akademi kulübesinde, kümesinde pardon kulübesi dedim. Faro'yla maçımız varmış. Ee, haydi bakalım gidelim maçımıza hemen. Evet. Nijald'ın vuruşuyla maç başladı. Amresefort. Vadja. Vadja döndü etrafında. Nijald. Nijald'da top. Nijald rakibini geçmeye çalışıyor. Nijald rakibini geçti. Nijald yerde faul. Kırmızı. Gole gidiyordum. Doğru. Sezar kırmızıydı. Gole gidiyorum. Abi şu tarafa doğru be. Vur. Aa, kaleci kurtardı ya son anda. Tamam, o top taca gider mi? Gitmedi. Koş lan koş. Ben taca gidecek sandım. Masilla. Orta sahada gol da attı. Çok güzel pas. Amresefort koş ya. Yürü Amresefort. Allah. Tamam ver. Vadja. Vadja. Kötü orta Vadja. Defendi tuttu. yirminci dakikadayız, hala gol yok. Aldık. Attım. Nijald. Top yandan dışarıda. Nijald. Güzel vurdun. Güzel vurdun da yandan gitti. Bu maçı da yenersek bayağı bir puan farkı olacak ikinci ile aramızda. Çok güzel koştuğunu gördüm oradan. Amresefort attım. Amresefort ve gol. otuzuncu dakika bir sıfır. Amresefort. Amresefort. İşte bu. İşte bu Amresefort. İsko alırsın onu İsko. Helal İsko. İsko rakibini geçti. İsko çok süratli. İsko yaptı gökkuşağını, rakibi yere düşürdü İsko'yu. İsko yerden kalkamadı hala Amresefort attık. Amresefort. Güzel çekti. Amresefort. Amresefort. İyi vurdun da çok plase veremedin ya. Falso veremedi. Falso vuramadığı için de top dışarıda. Amresefort tuttu topu. Verdi Nijald. Yürü be Nijald. Hadi be Nijald. Şut. Ya abi bu Nijald'ı biraz ben antrenmanlara bir şey yapayım ya. Şutunu biraz arttırmam lazım. Videodan sonra bayağı bir antrenman yaptırayım buna.
Pinto gidiyor. İlk yarı bir sıfır. Üstünlüğümüzle bitti. Devam edelim. Hadi bakalım. Ver dayım. Çok, çok güzel. Of, ara, ara pasına bak be. Yap aşıttırmayı. Gol. Klas gol. Amresefort takımının ikinci, kendinin ikinci golünü atıyor. Mükemmel gol. Amreseford'dan. Bip bum. Çok güzel. Çok güzel. Koş Amresefort. Koş Amresefort. Uf. Uf. Ay! Ne yaptın ya? Gir Yasin Pehlivan. Yasin oyuna girdi. Evet, İsko alamadı. Yasin Pehlivan indirdi ama topa vuramadı. Hadi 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 hadi. Uf. Düşürmek zorunda kaldım. Yoksa oradan pas verip atacaktı. Hayır kaleci. Bir dakika. Devam edebiliriz arkadaşlar. Hans Wich verdi. Come Vegan. Yasin Pehlivan Antalya. Antalyalı. Uf. Çok sert düşürdü. Sarıyı yapıştır hocam. Bak şurada geçtim. Orta mı açsam, kaleye mi vursam? Kaleye vuracağım ya. Döndüremedin ki İsko, bu ne ya? Hem yerden gitti hem de döndüremedin İsko. Kötü vurdun. Defendi topu ileri attı. İndirdik. Yasin Pehlivan indirdi. Büyük bir hata gelebilir mi Pinto'dan? Yok, gelmedi. Hata da yapmıyorlar ha. Uf. Yürü be Amresefort. Oha ya. Bunu da dışarı atmazsın ya. Abi bunu nasıl dışarı attın ya?
Koş lan. Aldın Amresefort, hadi bu gol olsun ya. Of, serbest vuruş. Sarı kart. İkinci sarıdan kırmızı. Lutça ikinci sarıdan kırmızıyı görüyor. Haydi be, bunu atayım ya. Bunu atayım ya lütfen. Haydi. Gol bu. Vay! Abi sen ne biçim vuruyorsun İsko? İsko. Çok salaksın İsko ya. İyisin miyisin de yani bu frikikleri kaçırma be dayım. Lan top önüne düşüyor, toptan uzaklaşıyor bu da ya. Oh, yendik bari. <laughs> Üzülürsün öyle işte. İşte bu. Bir maç daha yapalım hemen. Uf. Kaç fark var? altı puan fark var aramızda. Yo beş. beş beş aynen. Aramızda beş puan fark var lan bir şeyle, ikinciyle. Oo. Olimpik Martial geldi. Hoppa. Yani şu yeşil formamızla hiç oynamadık ya. Bir yeşil formamızla oynayalım bakalım. Bizim sahadayız. Hadi bakalım başladık. Hiç oynamadık bu yeşil formayla. Nijal'da düştü. Offside varmış ya. Faul sandım. Abi niye böyle yana yatıyorsun kayık gibi ya? Kamara gidiyor. Amavi. Of. Kamviga. Adamlar çok iyi oynuyorlar. Faul yok ya. Abi ben adamı geçtim gidiyorum, ne faulü? Oha yani, ver abisi. Bir şut denemesi. Yani gitmeyeceğini biliyordum ama. Abi şöyle kart seçeneklerinde Ronaldo, Messi falan olsa, güzel bir oyuncu olsa Şöyle doksanlık bir adam olsa güzel olur da. Vermiyor işte. Çok güzel pas. Ha! Ha! Nijald ne yapıyorsun? Abi bomboş kale. Abi bomboş kale. Dışarı atması daha zor. Abi dışarı atması daha zor. Ciddiyim. Aa Nijald. Abi bu ne? Ne yapıyorsun? Abi adam bomboş kaleye kaçırdı ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Oha! Vur lan. Abi. Şaka mısın ya? Şuna faul yok dedi. Çüş ya. Of, Amresefort güzel indirdin. Nijald hadi. Nijald hadi. Ya abi. Yeter artık ya, avantaj avantaj avantaj. Abi. Buna da avantaj verdi ya. Kafayı yiyeceğim, bu ne? kırkıncı dakika hala gol yok ya. Martial de iyi bastırıyor da biz daha çok baskı yaptık. Haydi çocuklar, haydi çocuklar, haydi çocuklar, haydi. Of, taç bize. Kullan. Of. Aha, Nijald kesti ortayı. Of, kaleci Mandanda açıldı, aldı topu. Dikti ve ilk yarı bitiyor. Yağmur başladı ilk yarının bitiminde. Bir dakika. Devam edelim arkadaşlar. Haydi çocuklar haydi. bir sıfır yensek gene iyi. Zaten şeydeyiz, birinci sıradayız bu küresel mücadelede. Aa!
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nijalt bak. Hem şeyi kaçırdın bomboş kaleye. Dışarı atması daha zor topu dışarı attın. Şimdi bu gökkuşağını yapamıyor. Ben seni ne niye oynatıyorum ya? Bu golü de atama vallahi seni takıma almam bir daha. O düşmedi. Verdi pasını. Uuu, güzel asist. Nijalt'tan güzel asist. Bu asistten sonra maçtan alıyorum Nijalt'ı. Güzel pas. Çıt. Bum, güzel gol. Uf, kaçıncı dakikada bir sıfır öne geçtik? Uf, yetmiş. Bayağı iyi, bayağı güzel. Yalnız iyi bastırdılar ha. Bir, do- bir golü zor attık. Tamam. Isco. Oo, güzel şekilli şüküllü paslar. Ama gol atamayanlar. Oha. Offside yani, o kadar da boş bırakmaz bizimkiler yani. Saris at topu ileriye abisi. Uf. Uzaydan topu indirdi. Hadi çocuklar ya. Oğlum ikiye atsak rahatlarız ya. Şu anda çok sıkıntılı da şeydeyiz. Bir gol yesek var ya. Çok şey olurum ha. Abi ne sarısı ya? Adam daha yeni girdi, hemen sarı verdin ya. Sen ne diyorum? Abi. Abi hayır. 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 Hayır lan. Atamayacaksın. Uf, çok güzel. Çok zorlandım Martial'de. Ciddiyim, Lazio kadar. Yani Lazio'dan iki tane gelse. Neyse. Abi. Fırtına gücünün Ronaldo'su mu lan bu? Turuncu formalı. Fırtına gücünün şeyi herhalde. Neyse. Şuradan bir açalım yaygın oyuncu. Ne yapayım ben bunu? Letizia ile Lovi'yi. altmış beşlik altmış altılık. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.